Lokman, ver oğlum müziği.
Hmm. Daha iyi.
Mesela şöyle frambuaz var, fındık var, karamel var, sütlü çikolata, beyaz çikolata, bitter, antep fıstığı, çilek, muz.
Ne var abi? Evet. Muz var. Muz olsun abi. Bir tane.
İstersen karışık da isteyebilirsiniz, e, parça parça da yapabiliriz.
Evet. Ee, hangisi?
İsterseniz e, birinden de yapabiliriz, nasıl isterseniz.
Ustam siz daha iyi bilirsiniz. Ya siz istediğiniz gibi şöyle e, karışık bir şeyler. Hı hı.
Tamam, güzel bir şey yapayım ben size.
Tabii. Hmm. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an e, hepsinden karışık güzel bir şeyler yapıyoruz.
Bütün meyvelerden istiyoruz.
Evet.
Kivi koyuyoruz.
Kif falan olsun, tamam, meyveler olsun ya. Arkadaşlar bugün e, orucuz. Oruç olduğumuz için e, şu an yemeyeceğiz ama paket yaptırıp e, evde yiyeceğiz. Gösterelim yakından bir de.
Şimdi üzerine drajeleri, hangilerden istiyorsanız buradan.
Drajı
İsterseniz karar veremezseniz ben karışık üzerine güzel bir şey yapabilirim.
e, karışık olursa da olabilir ustam.
Şöyle.
Arkadaşlar şu an çok güzel görünüyor, görüyorsunuz. Bayağı bir e, çeşitten falan yapıyoruz.
Şöyle ayrıca süslemeler var.
Tabii ki ustam.
Şöyle. Renkli renkli.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel görünüyor şu anda. Hı.
Bu tamam.
Çok güzel oldu ustam.
Şöyle yine de şey yapabilirsin.
Şöyle görüyorsunuz, gerçekten efsane bir şey oldu. Şu an oruç olanların belki canı çekiyor olabilir ama lütfen kusura bakmayın. Gerçekten çok iyi.
Makinede çıkışı, e, şimdi makineden alıyoruz.
Şu an makinede arkadaşlar görüyorsunuz ikinci e, şeyimizi yapıyoruz şu anda. Makineden çıktı.
Şöyle. Bunu da karışık yapıyoruz.
Evet ustam, o da karışık olsun.
Bunu da farklı yapayım.
Aynısı gibi. Hı hı.
Aynısını yapayım.
Ay, farklı mı olsun, aynısı mı?
Farklı da yapabiliriz istersen.
Tabii farklı da olsun, tamam, sorun yok ustam.
Şey, al çikolatası.
Hı hı, daha güzel olur.
Evet, muzlu.
Şu şekilde muzlu çikolata.
Çilekli.
Evet.
Antep fıstıklı.
Antep fıstık.
Şöyle bitter.
Bitter çikolatamız arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şöyle de beyaz.
Bu şekilde karışık gerçekten çok iyi oluyor. Bu şekilde muzları doğruyoruz.
Evet, evet.
Görüyorsunuz. Oh, çok güzel görünüyor şu anda. Ustam hepsini taze alıyoruz değil mi?
Evet, taze meyveler taze, günlük.
Evet. Günlük gelir, günlük e, şey yapıyoruz.
Evet, hamuru kendimiz yapıyoruz. Hamur kendimize ait.
Ha, kendiniz yapıyorsunuz hamuru.
Çok, evet, çok lezzetli.
Hmm, çok iyi.
Şimdi e, bunları da üzerine. Burada isteğe göre yapıyoruz. Yani ne istersen.
Ha, is, tabii ne istersen ona göre. Tabii ustam, tabii.
Sınır yok. Müşteri istediği kadar malzeme koydurabiliyor.
Tabii ki çok güzel.
Böyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Renkli renkli.
Renkli, şekerli şu an. Bayağı güzel duruyor. Gerçekten süper.
İkincisine de şöyle bir şey yapabiliriz. Kendi böyle çikolatalardan böyle.
Çikolatalardan tabii olur ustam.
Evet. O da isteğe göre. Nasıl isterseniz.
Aynen aynen, süper süper oldu.
Bunu da ayrı ayrı.
Evet, bu da süper oldu ustam. Biraz da çilek görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Bunu da böyle yapıyoruz.
Ee, şöyle de gösterelim. Sonuncular bitti. Ustam çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Görüyorsunuz iki tane. Süper görünüyor. Gerçekten süper. Süper olmuş. Teşekkür ediyoruz ustam. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar şu an evet paketçi oldum. Görüyorsunuz. Saat şu an beşe geliyor. Orucum ve e, waffle paketlerini hazırlattım şu anda. Onları götürüyorum. E, iştahınız kabarmış olabilir. E, bu yüzden şimdiden e, <laughs> iştahınız kabarsın dostlar. Gerçekten, çünkü güzel bir waffle yaptı. Ama emin olun, bakın emin olun. E, kendime almadım. Yani ben bunu yemeyeceğim arkadaşlar. Kendime almadım. Her zamanki gibi geldim ve kaderim olan beklemeyi burada da yaşıyorum. Bu bir e, biz genel erkek konsepti olarak söylüyorum. Beklemek bizim için ana sporudur. Bildiğiniz ana spor yani. Bunu bekleyeceğiz kardeşim. Burada yapacak hiçbir e, şansımız yok yani. Bekliyoruz ha. Ha bekle. Bekle. Görüyorsun böyle bir binanın köşeye geldim gene. Küçük Emrah gibi. Küçük Emrah gibi böyle köşeye geldim. Bekliyorum yani, daha ben bilmiyorum artık. Ee, şöyle yapalım istiyorsanız bir saniye. Hemen bir canlandıralım.
Arkadaşlar kendisine teslim ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun wafflenizi güle güle oruçtan sonra yiyebilirsiniz.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim. Şu şekilde verdim. Tamamdır. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup desteklerinizi vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.